Bu kaçırılma işiyle ilgili ne biliyorsun? Hepsini anlat, hepsini.
Bak Ünsal, Sokrat aradı beni. 24 saat mühlet verdi. 4 saat geçti bile. Fazla vaktimiz yok diyorum. Zehra'yı da kardeşini de öldürecek.
Lan oğlum, Sokrat öldü diyorum sana ya. Öldü. Kendi gözlerimle gördüm gömüldüğünü.
Ya ben de telefonda konuştum diyorum. Niye inanmıyorsun?
Hem ölmediyse bile senin kardeşin niye kaçırsın?
Benden intikam almak için.
Yürü git lan. Siz ortak değil misiniz?
Bak, hayatında bir kez olsun dinle beni ne olur. Sokrat benden seni öldürmemi istemişti. Senin ölünü görmeden de bana inanmayacaktı. O yüzden seni bayıltıp ormanlık alana götürdüm. Amacım orada onu kandırmak ve öldürmekti. Ama olmadı işte, çatışma çıktı. Kaçmak zorunda kaldım, polis falan. Sokrat'ın öldüğünü zannettim ama ölmemiş işte.
Vay. Sokrat'la benim yüzüme ters düştün yani. Sen şimdi bu yalana benim inanacağımı mı zannediyorsun?
Bak, bu Sokrat'ın Kuzgun diye bir adam var. Bana hapishanede telefonu getiren adama o ulaşmış. Senin anlayacağın Kuzgun'a ulaşıp Sokrat'ı bulmam lazım. Kaybedecek zamanım yok. Zehra ile kardeşimin hayatı tehlikede, anlamıyor musun?
Zehra ile ne alakan var senin?
Kara Faruk'un ben olduğumu biliyorsun değil mi?
Ne olmuş?
Zehra ile Kara Faruk ilişkisini bilmiyor musun?
Ne? Nasıl yani? Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan?
Nerede bu araba ya? Nerede bu araba ya?
Adi herif. Kaçacağını sandın değil mi? Demek Betül'ü burada tutuyorlar. Bunlar Betül'ü niye kaçırdı ya? Kertenkele yüzünden neden olacak? Ulan Ziya Hoca. Bir Betül'e bir şey olsun var ya seni yaşatmam.
Lan şerefsiz! Sen Kara Faruk maskesiyle Zehra'yla aşk yaşadığını mı söylüyorsun yani? Lan sen nasıl bir şeysin lan? Sen nasıl bir şerefsizsin lan? Burnumun dibine kadar sokulmuşsun. O yüzden yakalayamadım lan seni. O yüzden seni yakalayamadım.
Ünsal. Bırak şimdi bunları. Bunlar için zamanımız yok. Buradan çıkmam lazım. Zehra'yla kardeşimi ancak ben kurtarabilirim.
Seni çıkartmak zorundayım öyle mi? Seni buradan çıkaranın alnını karıştırırım ben.
Mecbursun.
Ha mecburum öyle mi? Hayati tehlikesi olan biri varsa onu polis kurtarır. Yani ben kurtarırım. Sen kimsin?
Bak. Sokrat'ın derdi benimle. Anladın mı? Eğer onları sen kurtarmaya çalışırsan gözünü kırpmadan ikisini de öldürür. Psikopatın teki, anlamıyor musun? Ünsal yalvarırım çıkar beni şuradan. Çıkar kardeşimi de Zehra'yı da kurtarayım. Yoksa ben böyle yaşayamam.
Geber lan. Geber!
Bırak şuradan çıkayım. Ondan sonra gel kafama sık. Umurumda değil. Ama ne olur yalvarırım. Çıkar beni şuradan Ünsal.
Nasıl kurtaracaksın lan şerefsiz? Bebeğimi kurtardığın gibi mi kurtaracaksın?
Bak bebeğin ölümüyle benim bir alakam yok. Sokrat kıydı onun canına biliyorsun.
Sen yaptın! Sen olmasaydın, sen kertenkele olmasaydın o şerefsiz Sokrat da olmayacaktı.
Ünsal. İnan bana çok üzgünüm.
Üzgünmüş. Hep senin yüzünden. Sokrat senin yüzünden kardeşinle Zehra'yı kaçırdı. Bunların tek sorumlusu sensin. Ama korkma. Polis senin gibi alçak değil. Betül senin kardeşin diye Betül'ü zor durumda bırakmayacağız. Kurtaracağız. Sen şimdi uslu uslu hücrende otur.
Ama
Ne yapıyorsun lan?
buradan birlikte çıkacağız Ünsal.
Sen buradan çıkamazsın.
Buradan çıkacağım. Çıkmam lazım. Yürü. Aç kapıyı. Aç. Kımıldama. Kımıldama dedim. Yürü. Yürü. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Aç şu kapıyı. Aç!
Atın bunu hücreye. Dikkat edin, kaçabilir. Ünsal nasıl oldu bu ya?
Benim hatamdı. Bu kadar boş bulunmamak lazım.
İçini rahat tut. Yarın yüksek güvenlikli bir hapishaneye nakledeceğiz. Oradan kaçması imkansız.